Ben Bilal Koç.
Kim olduğunuzun hiçbir önemi yok. Kardeşim sizden bahsetti. Biz daha önemli şeyler için geldik. Çok önemli dertlerimiz var.
Tamam, çözeriz. Hizmet için geldik biz buraya. Nedir? Derdiniz nedir?
Yalnız müdürüm, eğer yardım yapacaksak kesinlikle fatura kesmemiz lazım.
Ya bir sus sen de be! Hanımlar şurada güzelce bir şey anlatıyor. Hanımlar çok affedersiniz. Problem neydi?
Gezegende hiç erkek yok.
Fikri, başım dönüyor, tut beni.
Bir dakika, şunu bir netleştirelim. Nasıl erkek yok? Hani şey gibi mi? Ya piyasada hiç erkek kalmadı abi gibi mi yoksa bayağı erkek yok mu?
Hiç yok. Nedenini bilmiyoruz ama uzun zamandır kız bebek doğuyor. Sadece kız var. Tabii ki erkek olmayınca ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Futbol maçları izlenmedi.
Koca bir kültür silinip gidiyor.
Vah, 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 vah. Çok yazık ya. Size ben şu an çok üzülüyorum. Ne yapabiliriz? Peki nasıl yardımcı olabiliriz? Onu söyleyin bize.
Bize damızlık erkek lazım.
Fikri! Başım dönüyor, tut beni Fikri!
Damızlık diyorduk.
Yani işte tekrar çoğalmamız için bizimle aylarca ya da yıllarca çalışacak birisi.
Müdürüm, ben bu göreve hazırım. Fedakarlıksa fedakarlık. Ver yetkiyi, gör etkiyi.
Mustafa, kendine gel. Rezil ediyorsun bizi şu an burada. Bir kere <clears throat> mevzuat var oğlum. Müdür olarak ilk teması benim kurmam lazım, öyle değil mi?
Aynen. <clears throat> Şöyle ki müdürüm, mevzuatın gerekli maddesinin B bendinde zaten böyle samimi yakınlaşmalar konusu da işlenmiş.
Ne demiş?
Şöyle demiş, biliyorsunuz kapsamlı bir mevzuat.
Hı?
Mevzuatta personellerden biri bekar ise görev ona verilmeli.
Hı.
Yes! Tek bekar benim. Fikri, tut beni, ben bayılıyorum artık.
Ha tamam ya.
Fikri.
Mevzuat bir kere işe yarayacaktı, onda da ayağımıza dolandı. Hanımefendi, oluyor arada böyle şeyler, kusura bakmayın.
Kim olduğunun bir önemi yok. Medeniyetimiz tehlike altında. Bu daha önemli.
Bu daha önemli müdürüm, anlamıyor musunuz? Fikri, bunun fermuarı nereden açılıyor?
Arkadaş yardımcı olasın.
Ne hevesli çıktın ya? Benim bir görevlendirme yazısı yazmam lazım önce. Mevzuat böyle, öyle değil mi Mesut?
Aynen öyle, vallahi öyle müdürüm, evet.
Bak mevzuat dedim ya, nasıl seviniyor, yüzünde güller açtı. Tamam, al şu benim telefonumdan yaz.
Evet.
<clears throat> Zobarak gezegeninin zorlu şartları göz önüne alındığında bu görevi ifa etmesi açısından...
Ya müdürüm hadi ama ya.
Tamam. Mustafa Tetik'in görevlendirilmesini onaylıyorum. Yolla.
Tamam, E-Devlet'e de yansıdı hemen.
Ya o ne be, görev beni bekleyen. Kızlar ne taraftan gidiyoruz?
Buyurun böyle alalım.
Tabii.
Başının etini yiyecekler, yazık.
Yani dırdır anlamında mı?
Hayır. Bizim türde erkeklerle çiftleşince erkeğin başının eti yenir.
Ya! O nasıl iş be? Peygamber devesi misiniz siz? Tövbe tövbe, sonra da erkek yok, erkek bitti. Yok bir de erkek kalsın. Kaybol! Kaç, taşı ver, taşı ver.
Me.
Kaç, kaybol!
Me.
Kaybol!
Me.
Kaç! Beyler, toplanın gidiyoruz buradan.
Müdürüm Mustafa?
Mustafa mı?
He.
Çok hevesliydi. Uğraşsın şimdi. Toplanın gidiyoruz. Aleti al, aleti al. Aleti al, çık. Şükran, Şükran'ı unuttuk lan. Efendim Şükran. Çalışıyordum canım, açamadım. Çocuk mu hasta? Doktora götür. Ben biraz uzaktayım hayatım, yetişemem. Ben nasıl gelebilirim Şükran? Niye bunu yapıyorsun ya? Tamam, bağırma, tamam, kapat, tamam, bağırma. Tamam, hadi. Bunlar başımızın etini mi yiyordu?
Evet müdürüm.
Zaten aynı şey, yürüyün bari mutlu ölürüz. Hadi gel.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.